İyi günler değerli arkadaşlar. Bugün bir temizlik ihalesi sürecini MYSV2 süreciyle birlikte baştan sona anlatacağım. Öncelikle doğrudan temin programımızda sabit bilgilerimizi dolduruyoruz. İhale yetkimiz, daire amiri, onayı, kimler yaklaşık maliyet hesap cetvelini düzenliyor. Bunları sırayla tek tek dolduruyoruz. Benimki temizlik malzemesi alımı, ihtiyaçlarımı burada yazdım. Daha sonra ilk gün piyasa araştırmasına çıktım. Arkadaşlarla birlikte piyasa araştırması yaptık. Sonra gelen sonuçlara göre yaklaşık maliyetimizi oluşturduk. Benim 3000 TL param vardı. KDV hariç 2873 lira yaklaşık maliyetimiz tuttu. Bundan sonraki sırada DYS'den onay almak. Onay belgesini DYS'de ben ek olarak koymuştum. Buradan DYS'den onay alınıyor. Bunu ek olarak sizler de koyabilirsiniz veya DYS şablonunda da şablon var. Onu da kullanabilirsiniz. Onay aldıktan sonra onay sayısıyla birlikte teklif mektuplarını ister DYS'den hazırlayabilirsiniz, ister normalde hazırlayabilirsiniz. Bunları en az 3 yere gönderiyoruz. Gelen sonuçlara göre piyasa araştırma tutanağımızı tutuyoruz. İhale kimde kaldıysa o kişinin malı teslim edip faturayı kesmesini istiyoruz. Malları teslim ederken muayene kabul komisyon tutanağı tutuyoruz. Onları mallarımızı teslim alıyoruz. İlk süreç bu şekilde gerçekleşmiş oluyor. Fatura kesildikten sonra taşınıra giriş yapmamız lazım faturada aldığımız malları. Burada taşınır mal işlemleri, giriş işlemleri diyoruz. Buradan taşınır işlem fişini seçip malzeme ekleye geliyoruz. Şurada cins giriniz yerine yazabilirsiniz. Sıvı sabun almıştım ben. Şuradan sıvı sabunu arayalım. Şuradan bizimki 20 litrelikti. Bakalım özelliklerinden 20 litrelik sıvı bu yüzey aktif sıvı sabun. Evet, bunu ekliyoruz şimdi. Malzeme ekle diyoruz. Buraya bir yazsanız olabilir. Daha sonra bidon şeklinde 20 litrelik alıyoruz. İşlem miktarı sıvı sabunun 7 taneydi. KDV'siz tutarı yazıyoruz burada. 1295. Temizlikte KDV oranı faturamızdan bakıyoruz. %8. Burası %13, 18 değil, %8 olacak. Onu seçiyoruz. Burada ben tüketim ambarıma koyuyorum. Sizin de ambar ayarlayabilirsiniz. Burada tüketim ambarına koyduk. Birinciyi kaydettik. İkincisi yüzey temizleyici. Yüzey temizleyici. Bunu da arattıralım. Evet. Bunda da 20 litre. Bunu da malzeme ekle diyoruz. Evet, işlem miktarı burada 8. KDV'siz tutarı 1480. Burada da yine KDV miktarına bakıyoruz. Temizlik ürünleri %8. Bunu da tüketim ambarına kaydını gerçekleştiriyoruz. Daha sonra muayene kabul komisyonunun kabul tarihini buraya giriyoruz. Biz bugün kabul ettik. Dayandığı belge tarihi, aldığımız onaydaki belge tarihini yazıyoruz. Muayene kabul komisyonu bu 6. Belge dayanağı numarası 760 146 12. Geliş yeri alan bilgisayar. Sonra şimdi faturanızdaki tutar ile toplam tutarın şuranın aynı olması lazım. Buna dikkat edin, yoksa zaten sistem size uyarı verecektir. 2997 aynı olacak. Şurada firma seçeceğiz. Burada adamın vergi kimlik numarası veya kimlik numarasını yazabilirsiniz. Biz buradan firmamızı seçeceğiz. 98 52 tıkladık. Firmamızı seçtik. Daha sonra kaydet tuşuna basıyoruz. Evet, kaydettik. Onaylama işlemlerine ister buradan ister diğer taraftan da gidebilirsiniz. Direkt biz buradan üstüne tıklıyoruz ve onaylıyoruz. Bundan bir nüsha dosyaya koymak için çıktı alabilirsiniz.
Daha sonra onaylı taşınır işlem fişlerine geçiyorsunuz. Burada giriş tipleri. Bunu üzerine tıklayıp VIF oluştur, gönder yaparak MYS sürecine başlatabiliriz bu şekilde. Şu anda VIF oluşturduk, gönderdik 2023'e 1. Bakalım bu MYS'de bize e-belge işlemlerinden varlık işlem fişi düşmüş mü? Bir ona görüntüleyelim. Evet, bakın 2023'e 1 buraya düşmüş. Şimdi harcama işlemleri kısmından bir harcama talimatı oluşturalım. Buradan sağ tarafta bakın harcama ekle kısmından Merkezi Yönetim, Milli Eğitim Bakanlığı, işin adı temizlik malzemesi alımı. Buradan kopyalayıp işin tanımına da bunu yazıp açıklamasına da bunu yazabilirsiniz. Burası mal ve hizmet alımı. Buradan taşınır mal alımı. Program alt türü temel eğitim. Alt program din öğretimi. Alt faaliyet türümüz 411 din öğretmene yönelik eğitim öğretim hizmetleri. Burada da temizlik hijyen kısmını seçiyoruz. Sonra ödeneğimizi buradan ekliyoruz. Ödeneğimiz 3000 lira burada görüldü. Daha sonra yaklaşık maliyeti isterseniz burada manuel, isterseniz de tek tek ekleyebilirsiniz. Yaklaşık maliyet toplamı daha sonra da girilebilir. Şuradan yaklaşık maliyet ekle kısmından tek tek ekleyebilirsiniz. Burayı ben boş geçeceğim. Şimdi harcama bilgilerinden kaç iki adet birimi işlem yaptım. Yaklaşık maliyet tutarımızı o onay aldığımız yazıdan bakalım ne kadardı. 2873,33. Daha sonra burada doğrudan temin 22 diğeri tıklayabilirsiniz. Gerekçemiz 4734 sayılı kanun 22D yazabilirsiniz. Bunu kopyalayıp hukuki dayanak kısmına da yapıştırabilirsiniz. Daha sonra harcama ekleyebilirsiniz. Harcamamız şimdi eklendi.
Sorguladık. Bakın sorguladıktan sonra üzerine işaret koyup bunu harcama yetkilisine gönderebiliriz. Şimdi ben harcama yetkilisini onayına gönderdim. Harcama yetkilisi sayfasına girelim, sorgulayalım. Bakın temizlik malzemesi alımı geldi. Burada harcama yetkisi harcama talimatı onay belgesini gönderebilir, iade edebilir veya onaylayabilir. Biz şuradan onaylayalım. Harcama yetkilisi onayladı. Daha sonra tekrar gerçekleştirme görevlisine dönüyoruz. Harcama işlemleri sorgula diyelim bakalım. Sorguluyoruz şurada. Şimdi işlemler kısmında ödeme talebi oluştur. Ödeme talebini oluştur demeden önce e-belge işlemlerinden varlık işlem fişini bu ödeme talebiyle ilişkilendireceğiz. Tıklayalım. Harcama ile ilişkilendir. Sorgula. Şuradan harcama ile ilişkilendir. Şu anda ilişkilendirdik. Tekrar harcama işlemlerine dönüyoruz. Harcama işlemleri sorgulaya basmayı unutmayalım arkadaşlar. Daha sonra üstüne tıkladık. Ödeme talebi oluştur. Burada bakın varlık işlem fişimiz geldi. Ödeme talebi oluştur diyoruz. Daha sonra ödeme işlemlerinden o kısma geçelim. Biraz sistem ağır işleyebiliyor bazen. Ödeme talebi işlemleri sorguluyoruz bakalım. Burada yine üzerine tıklıyoruz. Ödeme emri oluştur diyoruz. Buradan diğer önceki MYS1'de olduğu gibi hazine içinden üzerinden yurt içi hesabı ödemeyi seçiyoruz. Şimdi sırayla alttaki kısımları dolduracağız. Ödeme emri detayında. Bakın zaten TGS'de biz girdiğimiz için onları sağladı. Buradan hesap numarasını ekliyoruz. Ödemesi getirenler ne? Otomatik öncekinde olduğu gibi yine geliyor. Burada 20.02 ve 90.01'den çıkışı yapıyorum ben. Deprem ödemesi mi? Hayır diyoruz.
Şimdi buna kesinti kısmında ekle diyoruz. Burada vergi kısmını seçeceğiz şimdi. Vergiler. Daha sonra ödeme kağıtları seçtik. Kesinti tutarı biz otomatik hesaplayalım. Fatura tutarımız burada KDV'siz oranı yazacağım ben şimdi. 2775 lira. KDV oranını altta 0 seçtim. Daha sonra 1948'i seçtim. Üstten bakın burada kaydet kısmını ekledik. Bu kısımda kesintimizi de gerçekleştirdik. Ödeme emri ekleri. Şimdi burada ekle diyoruz sağ tarafta. Burada düzenlenme tarihi, faturayı ekleyeceğiz. Bunları daha önce taratmıştım ben. Faturanın düzenlenme tarihi dün, doküman türü, burada e-arşiv fatura, e-arşiv fatura, fatura numarası faturanızın üzerinde yazar. GİP burada 20 23 3 4 5 6 7 0 1 2 3 4 5 6 7 0 32. Orada ilgili yeri de dolduruyoruz. Şurada dosya yok diyelim. Seç diyoruz. Masa üstünde benim burada ŞMD ihale dosyasından faturayı buraya ekledim. Sonra başka diğer evraklarımız vardı. Onları da ekliyorum şimdi. Şurada diğer belgeler kısmında ihale evrakları diyoruz. Sıkıştırma yok diyelim. Seç diyelim. İhale evrakları şunlar. Bunu da aç diyoruz. Yüklüyor. Şimdi kaydet kısmımız aktif. Bir kaydedelim. Burada biraz megabayta göre, boyutuna göre dosyaların zaman alabilir. Biraz burada beklememiz gerekebilir.
Şu anda bakın onaylandı. Sorgula diyelim. Bakın sorguladık yeniden. İşlemler artık bunu harcama yetkilisine gönderebiliriz. Bir ödeme emri belgesi görüntüleyelim yine de bakalım. İlgili kişiyi, IBAN'ını, ne kadar olduğunu bunları ekledik ve vergisini kestik. Hangi kalemden olduğunu yazdık. Evraklarımızı da eklemişiz. Bir tekrar geri gelelim. Buradan tekrar sorgulayalım. Harcama yetkilisine onayına gönderdim şimdi. Şimdi harcama yetkilisinin sayfasına bir geçelim. Ödeme işlemleri kısmında orada harcama yetkilisi arkadaşlar da. Buradan sorgulayalım. Bakın buraya geldi mal ve hizmet alımı. Burada en altta elektronik imzala, onayla ve muhasebeye gönder var. İster buradan yapabilirsiniz. İster şurada görüntüle kısmı var. Görüntülenin bakın üstte elektronik imza ile imzala muhasebeye gönder var. İkisinden de yapabilirsiniz. İsterseniz işlemler kısmında iade de edebilirsiniz. İptal de edebilirsiniz. Bunlar size kalmış. Biz elektronik imza ile onayla muhasebeye göndere bir tıklayalım. Burada biraz beklemeniz gerekebilir. Sizi yeni bir sayfaya doğru gönderiyor. Bakın elektronik imzamızı buldu, gördü. Burada imzala diyoruz. Şimdi şifremizi giriyoruz. Onaylıyor musunuz der. Evet diyoruz. Sizi yeniden eski sayfaya gönderecek. Önceki sayfaya gönderiliyor. İşlem başarılı dedi. Muhasebeye gönderildi yazdı burada. Bazen burada imza aşamasında diye görülebilir imzalasanız bile. O kuyruğa eklenmiştir. Biraz beklemeniz gerekebilir. Ara ara girin çıkın veya muhasebeye istek iletildi falan yazabilir. Onlar gün içerisinde muhasebeye iletiliyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız memnun olurum.